Yarım saattir kaynatıyorum. Soğuk suyumuzun içine aktaracağız. Acı suyunu alması için 2-3 kere suyunu değiştirmemiz gerekiyor. Sumak ekşimin üzerine suyu koydum. Bir parça da limon sıkarsanız ekşisi daha güzel oluyor. Yarım saat kadar böyle suyun içerisinde bekliyor. 600 gram kadar iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Yarım demet maydanoz, bir su bardağından fazla yıkamış olduğum baldo pirinç, bir büyük boy soğan, biber salçası kullanıyorum. Bir dolu tahta kaşığı domates salçası ekliyorum. 2 diş sarımsak ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar sumak ekşimi içine gezdiriyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 dolu çay kaşığı pul biber ekliyorum. Dolu çay kaşığı karabiber, 1 dolu çay kaşığı kimyon, 1 dolu tatlı kaşığı tuz, 1 dolu çay kaşığı da kuru nane ekliyorum. Baharatlar tamamen sizin zevkinize kalmış. Gördüğünüz gibi yarısına kadar doldurdum. Elimle şöyle kapatıyorum. Tenceremize şu şekilde yerleştiriyoruz. Sakın yani bunlar yırtıldı deyip kullanmamazlık yapmayın. Şöyle elimle kapattım. Ve sosunu ayarlayacağım. Tenceremi alıyorum. Biraz üstüne çıksın istiyorum. 35 dakika kadar pişirdim.